Olay, Karayolları Mahallesi'nde meydana geldi. 34 TP 3913 plakalı araçla kimliği belirsiz kişiler, saat 8 sıralarında İsmail Doğan'ın kardeşleri ile birlikte işlettiği tekstil atölyesine geldi. Atölyenin kepengini kırarak içeri giren hırsızlar, içeride bulunan malları araçlarına yüklemeye başladı. O sırada tekstil atölyesinin personellerini taşıyan 34 NMY 02 plakalı araç atölyenin önüne geldi. Personel, ilk başta hırsızları iş yeri sahibine benzetti. Ardından gelenlerin hırsız olduğunu anlayan çalışanlarla hırsızlar arasında arbede yaşandı. Hırsızlar geldiği araçla kaçmaya çalışırken iş yeri servisinin sürücüsü arabayla yolu kesti. Hırsızlar kaçmak için geri geri manevra yapınca arkadan gelen arabaya çarptı. O sırada iş yeri sahiplerinden Harun Doğan hırsızların kaçtığı hafif ticari aracın arka kapısını açarak içine atladı. Şüpheliler Doğan'ı silah zoruyla araçtan indirdi ve hızla olay yerinden kaçtı. İş yeri sahiplerinden İsmail Doğan, geçen hafta Cuma günü sabah servis zamanında yaşandı. Elemanları getiren aracımız dükkanın önüne geliyor, içeriden birilerinin mal yüklediğini görüyor. Öncesinde servisteki personel biz sanıyor, sonrasında hırsız olduklarını anladıklarında bizim aracımız hırsızların aracının önünü kesti. Hırsızlar sonrasında geri geri gidip başka araca çarpıyor, sonrasında panikle kaçıyorlar. O sırada kardeşim hırsızların arabasına atlıyor, hırsızların arabasında boğuşuyor. 400 ila 500 metre sonra silah çekip darp ediyorlar ve araçtan indiriyorlar. Tahmini 25 bin liralık zarar var. Çalınan mal da İstanbul Anadolu Adliyesi'nin ürünleri. Kapının üzerinde 7 tane kilit var. Bu hırsızlar son 4 ila 5 ay içerisinde yakın çevremde 5 yeri soydular, ifadelerini kullandı. Hırsızların arabasına atlayan Harun Doğan, hırsızların aracına atladım, bir tanesini yakaladım, arabadan çıkarmaya çalışırken önce ileriye gidiyor daha sonra geri geri gelirken başka bir araca çarptı. Aracın arka kapısı üstüme kapandı, ben araçta mahsur kaldım, daha sonra kardeşim yolu açıyor ve ilerliyorlar. Yaklaşık 1,5 kilometre gittikten sonra silah zoruyla aşağıya indirdiler. Aracın içerisinde 3 kişi vardı, bir tanesinin elinde levye vardı, ben levyeyi tutarken diğeri yan taraftan beni darp etti. En son vururuz, indiririz gibi şeyler söyleyerek beni araçtan indirdiler. Yaklaşık 3 ila 4 dakika kadar hırsızlarla boğuştum, diye konuştu. Hırsızları yakalamak için polislerin çalışma başlattığı öğrenildi.
Olayı geçen hafta Cuma günü sabah servisinde bizim elemanları servis getiren aracımız geliyor. Bakıyor burada Arap araç içeriden malı yüklüyor. Önce bizim servisteki elemanlar, kardeşlerim sanıyor ki biz müşterinin malını yüklüyoruz. Önce bir sakinlik var böyle. Sonra diyor bunlar hırsız diyor.
Kolileri boşaltıp içine dolduruyor daha çok mal alsın diye. Sonra bizim aracımız şurada hırsızların aracın önünü kesiyor. Geri geri gelip başka bir araca çarpıyor. Sonra bizim kardeş de panik yapıyor. Aşağıda devam ediyor. Ondan sonra hırsızlar basıp gidiyor. Bir de o arada bizim bir kardeş de şey yapıyor. Hırsızların aracına atlıyor. Hırsızla boğuşuyor araca giderken. Aşağı bir 400-500 metre götürüyorlar. İşte silah çekiyorlar. Araçtan darp edip indiriyorlar. Ondan sonra maddi bir zararımız var.
Ne kadar bir zarar var?
Tahmini bir 20-25 bin liralık bir zarar var. Çalınan mal da İstanbul Anadolu Adliyesi'nin ürünleri. Yani nakışlı İstanbul Anadolu Adliyesi'nin ürünü. Yani hiç kimseye de satamaz aslında. Öyle bir ürünlerimiz çalındı. Emniyet desen 7 tane kilit var üzerinde kapının. Bir de bu hırsızlar yani son 4-5 ay içinde benim yakın çevremde 4-5 tane yeri soydular. Benim amcaoğlunun yerini aynı araç, aynı plaka, bizim arkadaşı. Ondan sonra yani bunların bulunmasını istiyoruz.
Hırsızların aracına atladım. Oradan bir tanesini yakaladım böyle arabadan çıkarmaya çalışırken. Araç önce ileri gidiyor. Benim kardeşim önünü kıstırıyor tabii. Daha sonra geri geri gelirken başka bir araca çarpıyor ve ben orada aracın arka kapısı üstüme kapanıyor. Ben araçta mahsur kalıyorum. Daha sonra kardeşim yolu açıyor. Dümdüz basıyor işte aşağı doğru. Yaklaşık 1-1,5 kilometre kadar gittikten sonra silah zoruyla beni indiriyorlar orada.
Araca bindin, buradan çıktın, araca bindin, neler oldu?
Aracın içerisinde 3 tane şahıs vardı. Bir tanesinin elinde levye vardı. Zaten ben levyeyi tutarken diğeri işte yandan darp etti falan beni. En son şey yaparken işte silah zoruyla silah vururuz, indiririz falan gibisinden şeyler söyleyerek beni araçtan indirdiler. Yani yaklaşık bir 3-4 dakika kadar, daha doğrusu o yolu gidene kadar hırsızlarla orada bir boğuşma şeyimiz oldu. Daha sonra bıraktılar beni zaten.